Evet arkadaşlar, bizim yeni bir videoyla beraberiz. Dün Fenerbahçe Beşiktaş'ı 3-2 yendi. Şimdi eFootball'da oynuyorum. Bakalım eFootball'da skor kaç olacak? Hemen formamızı, deplasman formasını giyelim. Çünkü deplasmandaydık dün. Stada aynı seçemem ama hadi. O stada benzer seçtim de çok benzemiyor. Ön planı kalede Ederson Moraes vardı. Hemen değişiklik alalım. Jandron'u Bartolomé yerine alalım. Cenk Tosun'u oynatacağım bugün. Belki son dakikalarda. Yiğit Demir'in yerine alayım. İrfan Can'ı da son alırım belki ya da. Ya da almam ya. Böyle kalsın. Hadi. İnşallah yeneriz valla. Dünkü maçta olduğu gibi. Maç başlayana kadar size kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Whatever else may be at stake, bragging rights count for a lot in the great city of Istanbul, and that has added a certain edge to the rivalry between Fenerbahçe and Besiktas, a rivalry that now goes back more than a century.
Hepinizi seviyorum. Oyuncular kenarda tabii abi başlayacak Menedi.
This latest edition has all the ingredients to be a cracker, and neither fans nor players can wait to get started.
Talisca'nın baskısı var. Top Talisca, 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 Talisca. Yanına çekti. Verdi İsmail Yüksek.
Well, it looks like...
İsmail Yüksek'ten bir plase, gol.
And he's had a shot! Goal!
Gol.
Fenerbahce!
Dakika 2'de İsmail Yüksek'ten harika bir gol.
And the game springs instantly to life.
Ersin Destanoğlu kararsız.
That's the purpose and intensity they showed from the first moment. They really did fly out of the blocks here.
Fenerbahçe oyuncuları seviniyor bu gole karşı.
That is glorious, as if he picked it up and put it there himself.
Talisca eski takımına, pardon, İsmail Yüksek atmış değil mi?
Well, it's one of those, Peter, when you've got to take your hat off and just say, too good.
Dakika 2'de harika bir gol attı. Gözünü açıp kapayana kadar. Cengiz Ünder eski takımına karşı.
So we have had the first significant moment.
Cengiz Ünder gitti, Asensio'yu aldı.
It is 1-0.
Well, he's certainly happy with that after what's been said in the build-up, you know.
Asensio top kaptırdı. Ceneri. El Bilatori. El Bilatori gidiyor.
He is through here.
Gol olmasın, gol olmasın. Gol değil.
It's out for a goal kick.
Evet. Yakın oynayacağım ya. Offside oldu.
Mercan.
Marjinal. İsmail. Uzun oyuncu.
Played out towards the right wing.
Dışarı çıktı. Diğer iyice sola oynayacaktım ya.
That has ended up in no man's land.
Şöyle giderken şuraya oynayayım.
Semedo looking to hit the byline here.
Kerem Aktürkoğlu bir kafa.
Aktürkoğlu!
Kaleci Ersin Destanoğlu.
Oh, that was a brilliant save.
Dakika 9.
That'll earn him a few high fives. Probably feels he could have been better protected, though.
Gitti. Edson Alvarez'de kalır mı? Verdi kafayla Derson Moraes'e. Derson. Topu da Yavuz'a dikti. Top şu an Talisca'da.
Talisca.
Talisca. Talisca. Ara pası Kerem Aktürkoğlu'na.
Spread it left.
Kerem Aktürkoğlu 9 numarasıyla. Kerem Aktürkoğlu ortaya açtı.
There's the delivery. Not pretty, but it gets the job done.
Yetişemedi. Semedo. İsmail Yüksek.
He's tried one!
İsmail az farkla dışarıya.
Good first touch and almost as good a second.
Yüksek brilliantly took control of that, which was exactly what the situation required.
İnşallah yeneriz dün olduğu gibi. Başka ne diyelim? Şu aralar video gelmiyordu. Yani artık yükledim. En son Türkiye İsrail maçı yapmıştım. Beraber mi kalmıştık neydi?
So just the one early goal to report so far.
Onu da izlemeyi unutmayın. Güzel bir maç oldu. Heyecanla.
1-0 the score.
Evet.
Now it's Abraham.
Hemen buraya. Şut çektirme. Cengiz Ünder, Cengiz Ünder.
Under could try cutting inside here.
Gol olmaz.
Now who's going to be... Oh, he's been caught on it here.
Aynı orada faul olmuştu.
Well, that is one way to stop him.
Aynı böyle arda arda faul olmuştu.
Under is flagged offside.
Önceki dünkü maç gibi. Sanki öyle olmuş, hatırlamıyorum. Zaten offside'miş. Yani onlara faul yok ha. Şunu oynayayım. Geri isteyeyim topu.
Mercan.
Talisca. Nelson Alvarez. The top.
Here's Asensio.
Asensio.
Nelson Semedo.
Semedo.
Here's Asensio.
Asensio. Nene. Talisca.
Talisca, who does have an assist to his name.
Talisca da top. Talisca. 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 Şut çekeceğim mi?
Well, that looks a decent ball.
Hayır ya.
Skillfully cut out.
Şut çektim de kaleci şaşırtayım diye şey yapacaktım.
He is so at ease on the ball. Big chance!
O da be. Mercan bize şut çekti de kaleci.
Well, he should have done better, and he knows it.
Yeah, that's a decent try when you consider the range.
Besiktas looking to get their possession game going here.
El Bilal Toure.
Yeah, it can be very stylish and expansive to watch if they get it to the standard we know they can.
Kenari. İsmail Yüksek. Top Talisca'da Talisca.
But what's key is the number of ballers in the team.
Talisca.
As long as they don't lose the purpose, if they keep the purpose and the urgency, all will be well.
Oynadı Levent Mercan'a, Levent Mercan. İsmail. İsmail. İsmail gidiyor. Şut mu? İsmail'den sert bir şut.
He's gone for goal!
Kaleci. Ersin Destanoğlu. El Bilal Toure. Ve Mabra.
Abraham.
İsmail Yüksek aldı topu orta sahada 5 numarasıyla Levent Mercan.
And they're not going to make any further progress now.
Ve Oosterwolde.
Oosterwolde. Ah, he's given it away.
Top kaptırdı Oosterwolde. Arkasını telef etti Ederson.
And back to the goalkeeper. Söyüncü. Ederson.
Ederson oynadı Levent Mercan'a.
Mercan.
Uzun oynadı Levent Mercan. Ederson tekrardan. Ederson
Ederson is there to clear.
yarı sahasını geçti. Top oynayışı şu an Nene Dorgeles.
Oh, good spread.
Asensio, Asensio. Asensio yanında arkadaşını gördü Semedo.
And it's Semedo.
Semedo.
Sends it crossfield.
Semedo'dan Kerem Aktürkoğlu uzun mu?
And it's Mercan.
Levent Mercan. Kerem Aktürkoğlu.
Looking for the run. An instinctive delivery.
Kerem Aktürkoğlu orada.
He gets big.
Talisca kafayı yükseldi.
No mistake.
Son anda gol.
Bak 2-0 öne geçtik.
And there's the goal they've been looking for.
Dakika 34. 2-0 öne geçirdi Talisca.
No space, no problem.
İlk gol İsmail Yüksek'ten.
You just cannot stop him. Well, he had to deal with an awful lot of unwanted attention, but his tenacity won the day.
İkinci gol Anderson Talisca'dan. Arkadaşlar yazıyor gol gol gol, bu maçı almaya geldik.
Fenerbahce are sitting pretty, 2-0 up.
Kral geri döndü. Geri mi döndü?
We're looking at a very different game now.
Diğerini anladım da ilk sözcüğü anlamadım.
The command has been established.
Neydi?
Over to the left. Has a shot!
Talisca.
Good try.
Oo.
The outcome could so easily have been different.
Oscar daha dışarı.
His reputation is better than what we've just seen.
Kupchu.
Orkun. Tammy Abraham.
Now it's Abraham. He's through, now is he in? And he's been shifted off it. Half-time coming up, and little doubt as to which of the two sides is the happier.
Edson Alvarez'in müdahalesi. Edson Alvarez. Hop şimdi Talisca'da.
He's on it, can he get away?
Talisca.
Looking to play him in.
Talisca arabasını uzun oynadı.
Asensio.
Kaleci Ersin Destanoğlu yatarak topu aldı.
And into the grateful arms of the keeper.
Sonra da müdahale etmeye çalıştı ama Rıdvan Yılmaz da top.
Now, can they get him away?
El Bilal Toure. El Bilal Toure Çağlar Söyüncü aldı topu.
Pressing's intense, and it's paid off.
Mehmet Mercan. Oosterwolde.
Oosterwolde.
Ederson. Çağlar Söyüncü'den uzun bir top.
Söyüncü. Oh, good-looking ball.
Talisca, Talisca.
Talisca might just make this. Oh, that is asking for trouble.
Marco Asensio karşı karşıya kaleciyle.
He might be in here.
Bir tek uzatma verildi.
Just the keeper to beat.
Ya!
Aktürkoğlu shoots!
Oraya mı oynanır? Ya!
Just off target.
Kerem Aktürkoğlu şey yaptı ya da pas kötüydü ya.
Well, even for him, that may have been a touch ambitious.
%100 gol pozisyonu kaçırdım. Çok salakça hamle yaptım orada ya.
Topçu. And the whistle goes for half-time.
İlk yarı 2-0 Fenerbahçe önde bitiyor.
To look back on the first 45 minutes.
Normalde gerçek hayatta Beşiktaş 2-0 önde bitirecekti ama tam tersi oldu.
Fenerbahce really should be thinking about killing this off early in the second half, Peter. The boss will be demanding the same level of intensity from his team, so I'd expect to see the same positive intent after the break, the same purpose again.
Bakalım ikinci yarıda ne olacak arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Talisca başlayacak. Edson Alvarez, Talisca.
Well, the players definitely know they're in a derby. More of the same to come after the break. You can be sure of that.
Şimdi az farkla.
Fenerbahce ahead 2-0, and they are looking good.
Yüce turboya basacaktım da olmadı.
And we are back underway.
Bir de Fenerbahçe Beşiktaş'ın maç başlamasında tezahüratlarını duydunuz mu?
Ndidi.
Çok güzel bir tezahüratlar yaptılar Beşiktaşlar.
Whatever he had in mind, that was not it.
Ndidi.
Alacak mı topu ya?
Now it's Abraham.
Tamam Abraham.
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
Ederson. Ederson.
Looking for a runner.
Şimdi Talisca dur dur. Şu an Duran oyunu alayım ya. Şu an Duran. Neredesin? Şu an Duran. Şu an Duran'ı alayım şuradan hemen. Taşkan'ı yana koyacağım. Cenk Tosun'u. Cenk Tosun'u Nene Dorges yerine alayım. Sven seride Kerem Aktürkoğlu seni çıkaracağım maalesef. Sven seriyi aldım. Böyle devam. Top dışarı çıksın da. Ebla Touré de top. Değişiklik olur. Şu golü atayım lan. Bari şu golü atayım hadi. Ebla Touré. Pardon. Ben de Dorgeles yanlış yere bakıyormuş.
Good ball. He's having a shot!
Hadi işte.
Just cruising!
Attı golünü.
They are cruising!
Attı golünü, oyundan çıkıyor. Yerine Can Duran geliyor.
And the lead is extended still further.
Kerem Aktürkoğlu çıkıyor. Yerine En-Nesyri geliyor. Nereye şey mi çıkıyordu yerine Ederson geliyor.
Oh, that is a sweet finish, gorgeously controlled and ruthlessly dispatched.
Pardon, ne Ederson ya? Neydi? Mert Cenk Tosun geliyor.
Yeah, the touch before the finish is so often the critical part, and we've just seen an example.
Ederson oyuncu olarak yapayım mı? Hadi lan yapayım, merak ettim. Oyunda nasıl acaba?
Two goals on the day, and he may not yet be done. So the manager can make a change for the first time in the game here.
Direkt bana Eğribayat'ı
Talisca, who got amongst the goals, is being taken off now.
İsmail Yüksek yerine alayım hadi.
Well, this could purely be down to rotation with the next game in mind, but he doesn't look very happy.
Tekrar oyuncu değişikliği. Fenerbahçe bir sürü oyuncu değişikliği yaptı. İrfan Eğribayat oyuncu olarak geliyor. Kes sahalara.
3-0, and things are starting to look awfully cosy.
Yeni de.
Now it's Abraham.
Abraham.
Out to the right.
Cengiz Ünder, Cengiz Ünder.
Under. He's found the way through.
Aman gol olmasın, aman gol olmasın, aman gol olmasın.
Oh, here we go.
Larson, Larson, topu sen bak. Yes, çıkardım.
I'll tell you, Peter, the keeper owes him big time there. He's lucky his mate was wide awake to that.
Gökten Sazda.
He's going to be disappointed with that.
Tamam Abraham. Abraham.
It's a goal kick.
Out. Ederson Moraes.
Oh, they could be caught out here.
Fenerbahçe are clearly enjoying a very good spell. The flow of momentum is bang in their favour.
İrfan Eğribayat. Bir gol atmaya çalıştım bakayım. Çok iyi çalımda atamıyor. O attı. İrfan Eğribayat, İrfan Can Eğribayat. Değil mi İrfan Can? O hoca, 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 hoca. Kesin giden topları elle müdahale eder alışkanlık sonucuyla.
Ndidi. Fenerbahçe still have the cards to affect this game.
Hadi. Aldım. Biraz Toure.
He's had it taken off him.
Cenk Tosun, Cenk Tosun gidiyor.
Tosun battling down that right flank.
Semedo'ya arapası dermişim.
Oh, no, that was never going to make it.
Emirhan Topçu aldı.
Kupchu.
Orkun Kökçü top. Attı Yani. Dakika 65.
And it's made its way to him.
Şimdi Can Duran, Can Duran emmi. Can Duran, Can Duran.
Can he finish?
Can Duran aga be.
And that's off target.
82. dakikada mı atmıştı o golünü?
It wasn't the best strike, to be honest, Peter. The pass might have been a better option there.
Galiba öyleydi. Ben bir deniyorum 82. dakikada Can Duran'ın bir gol.
Besiktas choosing to make the first change.
Yakın oynayacak.
Well, Peter, I don't think there's anything tactical or injury-related here.
Emirhan Topçu bir
I think it's just all about the push for a goal now.
Rıdvan Yılmaz. Yani Bilal Toure.
Tries to pass it through.
Rıdvan Yılmaz. Kaleci çıkaracağım ben.
He's in plenty of space here. He's shifting through the gears here.
Yine çıkmaz, çıkmaz, çıkmasın.
He rises!
Nasıl kaçırdı lan onu?
Read the delivery beautifully, but got the finish all wrong.
Wow, Ederson hiç Ederson'a benzemiyor. Ederson Ederson'dan daha hiç benzemiyor. Abi nereye oynadın gözünü seveyim.
And that's a throw-in.
Ya. Bilal Toure, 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 Toure. Toure gidiyor Toure.
Cross needs to be good.
Çal kaleci.
Punched away.
Oo. Şey yok. Edson Alvarez, Edson Alvarez.
Aimed beyond the defence.
Arabası Jean Duran emmiye, Jean Duran. Jean Duran emmi.
Nicely spread.
Cenk Tosun'a gidiyor Cenk Tosun.
Tosun has it out wide and in space.
Cenk Tosun. Cenk Tosun arkaya oynadı.
Terrific header!
Kaleci Ersin Destanoğlu diyecektim.
No, not the best of headers.
Top out'a çıktı. Bunlar mı? Galiba out. Evet, tahmin ettim gibi olmuş. Yakın oynayacak.
Besiktas making consecutive changes here.
Ha ben karakteri oraya gitmek istiyorum da gidemiyorum. Ersin Destanoğlu. Mustafa Lucas. Rafa Silva'ya. Bugün neredeyse ismi hiç geçmedi. Benim geri geldi.
Thiago Jallo.
Karim ya. Ya nasıl okunuyorsa işte.
Tosun.
Asensio. Cenk Tosun'a top.
Tosun has a look inside the box.
Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun.
Nelson Semedo. Semedo.
Tries a shot!
Semedo short out.
He was certain to score. It is an inexplicable miss.
Ersin Destanoğlu yakın oynatacak hep Emirhan Topçu.
If he sacrifices some power, he may control the elevation.
Topçu Diego Dijola. Emirhan Topçu. Kerini. Rıdvan Yılmaz.
Yilmaz.
Semedo'dan aldı Ederson'a.
And back to the keeper.
Ederson. Oynadı İrfan Baharat'a derken Edson Alvarez topu aldı.
Eğribayat.
Kargaşa'da İrfan Can Eğribayat.
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
Eğribayat. Can Duran emmi. Emmi gidiyor emmi Can Duran. Hoca! Top, adamın ayağına ayak koydu ya.
Fenerbahce are coasting towards victory. Nicely weighted ball. That's rather hopeful.
Ya Can Duran bekle gözünü seveyim ya.
Oh, that is rather wayward.
Tam bu dakikaya gol atması gerekiyordu.
Well, it didn't quite come off this time, Peter, but that's a warning to the opposition.
İşte o topa gelip biraz daha sürseydim tam saniyesine göre atacaktım ya.
This team know how to counter and they'll be looking to do it every chance they get.
Şimdi adam uzun oynayacak, yakın oynayacak. Yine yakın oynadı bu adam. Biraz uzun oynadı. Diego Djaló. Uzun mu? Uzun oynama işte. Benim şu yarı sahadan çıkmamam lazım.
Kupchu.
Eğer şu an aralar içinde gol atamam için.
Hekimoglu.
Mustafa Hekimoğlu. Babası doktormuş galiba.
And now the breakaway.
Janduran emmi, Janduran, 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 Janduran. Duran, herkesi durduran.
Driving through the middle. Great chance!
Şu an!
It's in!
Duran son dakika. 3-0 öne geçtiriyor, 4-0 falan.
Over hills and far away! No catching them now!
Dakika 87'de attı golü Janduran emmi.
That really is quite fabulous.
Emmi de emmi, Janduran emmi.
All his own doing, really.
Yeah, and having the thrust to get there is one thing, having the composure to score is another.
Emmi, emmi, Janduran emmi. Yattım mı?
It's become a case of men against boys.
Nerede? Orkun Kökçü.
Distributed tidily.
Levent Mercan.
That's a good run down the left. Has a look and plays it forward. And claimed it back swiftly. Whistle's gone, that's foul.
Oo. Hak ederim. Babası doktormuş. Baksana oğluna bak.
And he's going to have his name taken.
You just can't argue with that.
Sarı kart verdi.
He could have been booked for an earlier incident too.
Eyvallah hak ettiysen.
I just think it was a cheap foul to give away.
Yani Orkun Kökçü kullanacak kaptan olarak 10 numara formasıyla bir oynadı dedi diye.
Ndidi. And that has put paid to that.
Top Yusuf En-Nesyri'de, En-Nesyri kazandırdı En-Nesyri'ye.
En-Nesyri running with the ball.
En-Nesyri.
Looking for options for movement.
Demin söylediğim altın günü anlamlı yok. Cenk Tosun Destanoğlu.
Tosun! Oh, he's kept it out. That's a great save.
5 dakika uzatma verildi. Dakika 91.
Rafa Silva yükseldi topa, Rıdvan Yılmaz. Orkun Kökçü.
Kökçü. Fenerbahçe have turned up with a human blockade.
Asensio müdahalesi. Top Cenk Tosun'da, Cenk Tosun.
This is top defence.
Ball looks a good one.
Kazandırdı Juan Emmi, Juan Emmi. Hemen Yusuf En-Nesyri aga be.
A header!
Bu doğru yaptım abi sizi ben ne yapayım? Bir dakika kaldı maçın bitmesine.
And it's Kökçü.
Maçın skoru belli oldu.
Oh, that is a nice touch.
Bundan sonra maç dönmez.
And the referee brings it to a close.
Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
So a real showpiece win. This lot were simply far too clever for their opponents, and despite their best endeavours, it has ended in an easy win.
Gerçek hayatta Fenerbahçe 3-2 yendi. İlk yarı BJK 2-0 önde bitirdi. İkinci yarı 3 gol attık.
Well, how will we look back on that?
That is a superb win.
E-futbolla direkt 4-0 maçı bitirmiş olurduk.
This is one of those games where the result justifies whatever means.
Eğer maç e-futbolla
Just look at the players celebrating with the fans.
ama neyse işte anladınız. Video bu kadardı.
Everyone pumped.
Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Takes me back.
Hepinizi seviyorum.
I think we're just about out of time, so many thanks to
Bye bye.